Bugün Everest'in sağ sol el uyumlu Gaming Mouse'unu inceliyoruz. Bugün Everest'in SGM-L1 Lumos isimli Gaming Mouse'unu inceleyeceğiz. Bu ürünü bayağıdır bekliyordum. Bayağıdır beklediğim bir üründü ve çıktı. Ürün alınır mı alınmaz mı, artı ve eksi özelliklerini, bunların hepsinden bahsedeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Evet, ilk önce kutu tasarımıyla başlayalım. Kutumuz gayet güzel. Everest'in klasik bir kutusu. Ön kısmı mouse'umuz konuşlandırılmış ve RGB olduğunu belirten bir ibare görüyorum burada. Everest yazılmış ve burada ürün hakkında küçük bilgiler verilmiş. Yan kısmı böyle, alt kısmı da böyle. Arka kısımda ise Türkçe ve İngilizce dillerinde ürün hakkında küçük bilgiler bulunmak. O zaman ürünümüzü kutusunu hızlıca açalım. Evet, şöyle aham şaham bir kutu içeriğiyle gelmedi. Bunu yana koyuyorum. Şöyle bir tane de şeyle geldi. Kutu herhangi bir kapaklı değil zaten. Ürünümüzde şöyle bir kullanma kılavuzu var. Bayağı uzun. Burada ürün hakkında küçük bilgiler, ürün nasıl USB'ye takılı, USB'ye takmayı bilmiyorsanız bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve ürün garanti belgesi var. Bunu atmayın, bazıları işte bunu koymayın ya, lütfen bunu koymayın ya, bunu okumuyoruz biz zaten. Ya bunu koymayın ya falan diyorsunuz. Bazıları da bunu yakıyor, atıyor çöpe. Arkadaşlar o zaman garantiniz kabul olmaz. Ben de bir şey demiyorum. Onun için bunu atmıyoruz. Şöyle yan kısma koyuyoruz, kenara koyuyoruz. Tasarımına baktığımızda tamamen Corsair M55 Pro RGB mouse'unun bir kopyası tasarım olarak. Bence güzel. Böyle büyük markaların tasarımlarının küçük markaların yapması bence güzel. Yani tasarım çalmayı desteklemiyorum ama bunun yapılmasını da ben beğeniyorum. Onu da söylemek istiyorum. Böyle Corsair M55 Pro'nun tamamen aynı tasarımını kopyalamışlar ama gayet de güzel olduğunu söylemek istiyorum. Mouse'umuzun renk seçenekleri siyah ve beyaz renk seçeneklerine sahip bir mouse. Siyah veya beyaz renk arasında istediğiniz renk seçimini yapabilirsiniz. Renk seçimleri bence gayet güzel ama bu mouse'da kırmızı, pembe, yeşil, mavi, sarı gibi daha bir sürü renk çeşidi görmek isterim. Çok güzel olur. SMX R44'te öyle oldu. Bir sürü renk çeşidi getirdiler. Ne oldu SMX R44? Bayağı sattı, stokları bitti. Bayağı bir sattı, fiyatları yükseldi. Bayağı satan bir mouse oldu. Kanalımda onun incelemesini yaptım. İ butonundan izleyebilirsiniz. Kablo olarak baktığımızda 1.65 metre uzunluğunda kumaş bir kablo görmekteyim ama ince bir kumaş görmekteyim. Onun için artı verdim ve bu kumaşımıza plastik kablodaki gibi rahatlıkla hamle yapabiliyoruz. Resimlerde kalın görünüyordu. Ondan eksi verecektim ama gerçekten şöyle rahatlıkla hamle yapılabilmesi beni çok sevindirdi ve ince olması da sevindirdi. Gayet güzel bir kumaş kablosu var. Artı veriyorum ama 1.65 metre olmasına eksi veriyorum. 1.8 metre beklerdim. Tuş sayımıza bakalım. Ürünümüzde arkadaşlar 8 adet tuş bulunuyor. Bunları yazılım üzerinden ayarlamalarımızı yapabiliyoruz. Switch olarak arkadaşlar bu mouse'umuzda 3 milyon tıklamalık switchler olmuş. Ben 3 milyon tıklama olduğuna pek inanmıyorum. 5 ila 10 milyon tıklama arasında olduğuna inanıyorum. Çünkü Rampage SMX R44, Everest X-Rager gibi bu fiyatlardaki segment bilgisayarın markasını, segment bilgisayara ait markaların mouse'larında biz 10 milyon tıklama görüyorduk. Tabi bunu 3 milyon da olabilir. Ama eğer 3 milyon ise ben eksi veriyorum. 10 milyon ise artı veriyorum. Switch olarak da bir bilgi yok ama Huano Switch diye tahmin ediyorum. Çünkü bu fiyatlardaki mouse'larda Rampage, Everest hep Huano Switch koyuyorlar. Ben Huano diye tahmin ediyorum. 10 milyon tıklama ömrünün olduğunu tahmin ediyorum ama 3 milyon da olabilir. 3 milyon ise eksi veriyorum. Scroll tuşumuzdan bahsedelim. Biz burada gayet böyle göstereyim yakından, ne kadar bu yöne odaklıyım bilmiyorum kamera. Scroll tuşumuza baktığımızda gayet güzel bir scroll tuşumuz. Üzerinde desenler var ve bu desenler elimizle hissedilebiliyor. Bu scroll tuşuna benim şöyle gördüğüm bir nokta oldu. Bu scroll tuşu tık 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 kademe halinde gidiyor. Normal scroll tuşları ne oluyor? Böyle direkt dümdüz giderken bu 1, 2, 3 böyle tık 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 kademe halinde gidiyor. Aslında güzel bir şey. Ama hani böyle olduğunu da belirtmek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar soruyor. Bence scroll tuşu da gayet güzel, kaydırması olsun, kademe halinde olması falan gayet güzel bence. Sağ sol el olduğu için böyle sağ sol el yapıyorlar mouse'ları ama sol kısma tuş koymuyorlar şöyle. O zaman ne oluyor? Adam buradaki tuşları kullanmak zorunda kalıyor ve sol el kullanan arkadaşlar bunu bazen kullanmak istemiyor. Ama bu mouse'umuzda sol kısma da tuşlar konulmuş. Bence gayet güzel sağ sol el kullanımı açısından benim beğendiğim ve artı verdiğim bir özellik oldu. Benim arkadaşım da bu mouse'u beğendi. Adı Hasan da, evet Hasan da beğendi ama adam şundan almadı. Şu kısımda tuş olduğu için almadı. Tabii ki de siz bunun yazılımına sağ ila sol el uyumlu olarak değiştirebiliyorsunuz. Maalesef bunun altında herhangi bir tuş yok değiştirmek için. Bunları yazılımdan değiştirmeniz gerekiyor. Yazılımdan da videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Sensör olarak arkadaşlar ürünümüzde Sun Plus 199 isimli bir sensör kullanılmış. Bu sensörü araştırmama rağmen bu sensör hakkında bir bilgi maalesef bulamadım. Yani bu sensörü araştırdım ama ben bunun hakkında çok bir bilgi bulamadım. Sadece bulabildiğim bilgiler 6400 dpi olması bu kutularda yazıyor zaten. Ve 12G veya 20G arasında bir değeri var. 12G veya 20G, ben 12G diye tahmin ediyorum. Farklı farklı kaynaklarda farklı bilgiler var. Örneğin bir kaynakta 125 Hz yazıyor, bir kaynakta 1000 Hz yazıyor ama hiçbir kaynakta IPS bilgisine ulaşamadım ama benim tahminimce mouse 60 IPS, çünkü 6400 DPI'lik mouse'lar, 6400 DPI'ye sahip olan bu tür fiyatlardaki mouse'lar 60 IPS sahip oluyor. Benim tahminimce bu mouse 60 IPS 12G ve 1000 Hz değerlerine sahip. Tabi bunlar tahmini. Ben segment bilgisayardan bu konuda bilgi istesem de segment bilgisayar bana herhangi bir şekilde bilgi vermedi. Aynı şekilde yazılım olsun, switchler olsun, bunlar hakkında hep bilgi istedim derim ama 2 gündür bilgi vermediler. Çünkü bunun sebebinin ben şey olduğunu düşünüyorum. Onlarda da bunun bilgileri yok. Kutu veya kullanma kılavuzlarında da doğru bilgi yazmıyor. Yetersiz bilgi yazıyor. Sitesinde zaten hiç bilgi yazmıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani yetersiz bilgiden ben eksi vermek istiyorum. Mouse'a vermiyorum. Yetersiz bilgi olmasına eksi veriyorum. Skateslerine gelelim. Arkadaşlar ürünümüzde 3 tane skates var. Biri büyük, ikisi küçük. Skates performansı gayet iyi ama benim burada eksi vermek istediğim bir nokta var. Şu mouse'un altındaki jelatin etiket, gördüğünüz üzere bu etiket mousepad'e yüzeye sürtünüyor ve sesler çıkartıyor. Böyle sürtünüyor, böyle kaydırması engelleniyor, garip garip sesler çıkartıyor. Bu sorun bende ilk başta vardı ve şurayı sökmeyi düşündüm. Yani bunu düşündüm ama sonradan bu sorun düzeldi. Eğer siz de bu tür sorun yaşarsanız bir süre kullanın. Ondan sonra hala geçmediyse bunu çıkartabilirsiniz ama ben çıkartmadım ve kendiliğinden düzeldi bu sorun. Evet, RGB'lere gelelim. Şu kısımda şöyle bir RGB şeridimiz var gördüğünüz üzere mouse'un bu kısımları çevreleyen bir RGB şerit. Bence RGB şeridi güzel. Güzel RGB renklerinin olduğunu söylemek istiyorum ama bu RGB şerit şöyle uzatılabilir miydi? Uzatılabilirdi. Corsair M55 Pro da RGB ama böyle bir RGB şeridi yok. Bence RGB şerit eklemeleri güzel olmuş. RGB şerit bence mouse'a ayrı bir hava ve güzellik katmış. Ben bunu söylemek istiyorum. Ben bu Everest logomuz ve scroll tuşumuz da RGB ama maalesef benim burada eksi vermek istediğim bir nokta var. Everest logosu ve scroll tuşundaki RGB alttaki RGB ile maalesef uyumlu değil. Keşke alttaki RGB ile Everest logosundaki ve scroll tuşundaki ışığımız uyumlu olsaydı ama keşke, ama maalesef yok. Ben bu noktaya eksi veriyorum. Şöyle göstereyim. Bu DPI'mize göre yazıyor. Örneğin ben 800'de yeşil renk atadım. 800 şu böyle yanıp yanıp sönüyor. Evet geldi. Şimdi bu RGB şeridimiz aşağıda yanıyor. Bu Everest logomuz ve scroll tuşundaki ışıklarımız 800 DPI'de olduğumuzu bize belirtmek için böyle yanıyor. Yeşil renkte yanıp sönüyor. Tabi siz bunu yazılımdan ayarlayabiliyorsunuz. Maalesef ben bu noktaya eksi veriyorum. Arkadaşlar bu ürünün şu anlık bir yazılımı yok. Kullanma kılavuzunda falan yazılımı var diyor. Segment bilgisayara yolluyor ama segment bilgisayarda bu ürünün bir yazılımı yok. Ben segment bilgisayarı bu konuda yazdım. Talep sorgula bölümünden. Normalde talep sorgula bölümünden yazınca bana hızlıca cevap verildi ama şu anda bana 2 gündür cevap verilmiyor segment bilgisayar tarafından. Segment bilgisayar maalesef çok üzüldüm yani. Yazılım yok tamam. Bari yok deyin yani. Şu anlık çıkmayacak, ileride çıkacak deyin. Ama 2 gündür cevap alamıyorum onlardan. Yazılımı yok şu anda bu ürün ama eğer siz yazılımı yakında çıkacak, ha, haberiniz olsun. Bu ürünün yazılımı yakında çıkacak. Şu anda ürün çok yeni olduğu için yazılımı yok ama ürünün yazılımı yakında çıkacak arkadaşlar. Eğer siz bir yazılım indirmek istiyorsanız Everest X Rager'ın yazılımını indirebilirsiniz. Bu yazılım Everest Sgm L1 Lumos da sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Eğer yazılım indirmek istiyorsanız bu yazılımı indirebilirsiniz. O zaman biz bu yazılıma bakalım. Zaten eğer yazılımı çıkarsa da bu yazılım ile tamamen aynı olacaktır. Sadece birkaç tane ayar değişecektir. Örneğin sağ sol el atama ayarı olacaktır ve yazılımın rengi ve şu ortadaki mouse değişecektir. Bunun dışında bir değişiklik olmayacaktır. Oyun modumuz var, ofis modumuz var, ileri. Şu anlık bu yazılım kesin değil bu arada gösterdiğim yazılım. Sadece bu yazılımda çalışıyor. DPI ayarlamamızı yapabiliyoruz. Minimum 500, maksimum 600, 6400. Işık ayarlamalarımız var. 6 tane ışık efektimiz vardı. Pardon, 2, 4, 6, evet 6 tane ışık efektimiz var. O zaman ışık modlarımıza bakalım. Evet, ışık modlarınızı gördünüz. Işık modlarını gördünüz. Ben ışık modlarını gayet beğeniyorum. Siz yazılımdan bu ışık modlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben ışık modlarını çok beğendim ama siz beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilmiyorum maalesef. Ama ben beğendim bu ışık modlarını. N11'de ve Trendyol'da satılıyor. N11'de 105 TL. Trendyol'da ise 99 TL'ye satılmaktadır bu ürün. Siz eğer almak isterseniz bence Trendyol'dan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Yani 5 lira 5 liradır. Trendyol'dan 100 TL'ye alabilirsiniz. Bence 100 TL'ye alınabilir bir mouse. Tabii ki de çok rakibi var mouse'un. Yani Everest Rager var. Sonra işte Inka'nın bir mouse'u var. Trust'ın mouse'u var. Frisbee tarafında bir sürü mouse var. Daha sayamayacağım kadar marka ve mouse var bunun rakibi. Yani nasıl anlatayım? Daha bir sürü, yani bu fiyat bandında bir sürü markanın ürünü var. Yani sayamayacağım kadar bu ürünün rakibi var. Siz beğendiyseniz alabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum bu ürünü. Ürünümüzün eksileri arkadaşlar. Birinci eksimiz bu Everest logosu ve scroll tuşundaki RGB aydınlatmanın alttaki RGB ile uyumsuz olması. İkinci eksimiz şu mouse'umuzun altındaki bu jelatinin, jelatin mi diyeyim artık, etiket mi diyeyim, mousepad'imize veya yüzeye sürtmesi. Bu sadece bende mi var bilmiyorum. Bende de olabilir sadece. Ama bu zamanla düzeldi. Bende düzelmezse şu altındaki etiketi sökebilirsiniz. İkinci eksimiz kablomuz. Kablomuz 1.65 metre. Bence daha uzun bir kablo yapılabilirdi. En az 1.8 metrelik bir kablo görmek isterdim. Bunun dışında benim ürüne pek bir eksi vermek istemiyorum. Bir şey yok ama şu ürüne eksi veriyorum. Ürün hakkında yetersiz bilgi var. Yanlış bilgi var. Garip garip bilgiler var. Yani bu ürün hakkında tam bilgiye ulaşamıyoruz. Yetersiz bilgi var.
Yani ben buraya kendimce bir eksi vermek istiyorum. Lütfen bunlar düzeltilsin. Segment bilgisayarı Everest'te bundan rica ediyorum. Lütfen bu bilgileri tam yazın. Lütfen bilgilerini, yani alacak biri varsa tam bilgilerini öğrensin. Bu videomuzun kapak resmini arkadaşlar RVA Grafik hazırladı. Onlara çok teşekkür ederim. Eğer siz de kapak resimleri, logolar, bannerlar ve benzeri resimler hazırlatmak isterseniz onun Discord sunucusuna açıklama kısmından gelebilirsiniz. Ve benim de Discord sunucuma gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.